Herkese selamlar arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Şu anda çok da kalabalık olmayan bir ortamdayım ama sesim nasıl geliyor tabii ki bilemiyorum. Arada bir hafif müzik de çalıyor. Yani telif hakkı olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum ama çok fazla böyle YouTuber'lık peşinde koşmadığım için sadece amacım burada daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi insanlara yardımcı olmak. Biraz da böyle ortamı göstermek filan. Evet, Ekim ayının ortasına geliyoruz. 2025 tarihi. Dünyada çok fazla olayların yaşandığı, farklı haberlerin döndüğü, iyisiyle kötüsüyle şaka bir yana 2025 yılında şurada birkaç ay içerisinde sonlandırmış olacağız. Dün en ilginç haberlerden bir tanesi de internette artık öyle derler ya, dolanırken, haberler arasında dolanırken Kasım ayı içerisinde şu anda dünyamıza yaklaşmakta olan bir gezegen mi artık, asteroid mi artık, meteor taşı mı diyelim, çok büyük bir nesnenin ülkemize yaklaştığı, ülkemize diyorum, dünyamıza yaklaştığı konusunda gerçekten de böyle ciddi ciddi haberler yapılmaya başlandı. Yani bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemem tabii ama bunun gibi haberler daha önceki yıllarda da çok fazla yapılmıştı. Gerçekten de özellikle NASA bu konuda bu haberin ciddiliği konusunda çok net bir şey söylemese de benim tabii ki birçok böyle YouTuber'ın kanallarından ve normal haberlerden böyle öğrendiğim kadarıyla böyle bir nesne var. Yaklaşıyor ama ne olduğu bilinmiyor. Tabii ki yine çok fazla hurafeler yayılmış durumda, haberler yayılmış durumda. Tabii biz de merakla bekliyoruz. Özellikle Nostradamus gibi kahin olan Baba Vanga'nın da 2025 yılının Kasım ayı içerisinde böyle bir nesnenin dünyaya geleceği ve işte insanlık için yeni bir başlangıç olacağını söylese de bunun ne kadar doğru olacağını zamanla göreceğiz arkadaşlar. Bu da böyle bir dipnot olsun diye söylemek istedim videonun başında. Şimdi arkadaşlar başkent Kiev'de havalar çok fazla soğudu. Hava sıcaklıkları akşamları özellikle 3 ile 5 derecelere kadar düştü. Gündüz vakitlerinde yine 10 ile 15 derece arasında şu anda devam ediyor hava sıcaklıkları. Yaklaşık 3-4 gündür de çok fazla yağmur yağıyor. Şu anda da yağışlı.
Evet, şu anda başkent Kiev'de, Livoberejna'da şu anda yağmur yağıyor. Çok fazla şey olmasa da yerler görüyorsunuz ıslak. İnsanlar şu anda yine işinde gücünde, öyle söyleyelim. Böyle bir noktadayım arkadaşlar. Yani söylediğim üzere <clears throat> hava sıcaklıkları iyice düştü. Çok yakın zamanda tabii ki daha da soğuk olacağını tahmin edebiliyoruz. Bu hava sıcaklıklarının düştüğü, artık yaz mevsiminin sona erdiği, yağmurların başladığı bir dönem içerisinde 2 gün öncesinde başkent Kiev'e ve bölgesine çok büyük saldırılar oldu arkadaşlar. Yine Türkiye'de birçok kanalda bu haberlerle ilgili ne yazık ki çok fazla bilgiler verilmiyor. Belki bir iki tane kanal bu konunun üzerinden şöyle hafif kabasını alaraktan, tozunu alaraktan bir bilgilendirme vermiştir insanlara ama gerçekten de çok şiddetli bir gün oldu bizim için. Yine sabahladık, uyuyamadık. Başkent Kiev'de özellikle enerji altyapılarını tehdit içeren elektrik ve su merkezlerinin bulunduğu noktalara yapılan saldırıların sonrasında maalesef şu anda da devam eden süreçte başkent Kiev'in birçok noktasında elektrik var, birçok noktasında da elektrik yok. Aynı şekilde şu anda ben kendi evimde bile şu anda bugün itibariyle olayın ikinci gün olmasına rağmen sıcak su şu anda bulunmuyor. Tabii ki o günün sabahında metrolar bile kısa bir süreliğine çalışmadı arkadaşlar. Ki tam iş zamanı, insanların işine gideceği zaman içerisinde gecesinde bu olayların yaşanması sonrasında elektrik ve özellikle su altyapıları tamamen olmasa da çoğunluğuyla maalesef zarar görmüş durumda. Ve yeniden insanların eski haline dönebilmesi için başta Kiev Büyükşehir Belediyesi olmak üzere devletin bütün birimleri seferber olmuş durumda. Tekrardan eski halimize dönebilmemiz için. Tabii ki elektrik çok önemli bir şey arkadaşlar. Özellikle kış mevsiminde elektriğin olmadığı, sıcak suyun olmadığı bir dönemde insanların havaların da çok soğuk olması nedeniyle yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi gerçekten çok zor. Hem çok zor hem de gerçekten zorlanıyoruz şu anda. İşte atıyorum elektriğimiz olmadığı zaman işte birçok şeylerden günlük ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerlerde elektriğin olmaması bizi çok fazla zorlu durumlara sokabiliyor. Yeniden sokaklarda yürürken bu kesintiler sonrasında ve halen daha devam etmekte olan süreçte Jeneratörlerin çalıştığını duymak gerçekten beni üzüyor. Çünkü çok fazla ufak tefek işletmenin de jeneratör aldığını düşünürsek sokaklarda adeta jeneratörler savaşı oluyor diyebiliriz. İnsanların tabii ki zaten işlerin çok sıkıntılı olması, jeneratörlerin çalışması, habire benzin yemesi bu işlerin de tabii ki kendince sıkıntıya sokuyor işletmeler açısından. Zaten akşama kadar adam iş yapamıyor. Çok fazla satış yapamıyor. Bir de üstüne akşama kadar jeneratörlerin çalıştığını da düşünürsek yani boşu boşuna çalışıyor gibi bir şey oluyor. Özellikle o saldırıların olduğu günün sabahında ve öğlene kadarki süreçte yaklaşık 8 saat arkadaşlar elektrikler bazı noktalarda hiç verilmedi. Örnek olarak ben kendi yaşadığım bölgeyi söyleyebilirim. Bizim evde 8 veya 9 saat, tam bilmiyorum ama tam hesaplamamıştım ama 8 veya 9 saat elektrikler yoktu. Su zaten 1,5 gün su yoktu arkadaşlar. Yani normal sıcak suyumuz şu anda da yok. İkinci güne geldik. Bilmiyorum yani ben şu anda dışarıdayım. Belki öğleden sonrasında sıcak su olabilir. Niyetimiz, dileğimiz o. Çünkü sıcak su olmadan da insanlar ihtiyaçlarını göremiyor. Halbuki bir de gerçekten su hiç yoktu o ilk zamanda. Yani insanların affedersiniz tuvalet ihtiyacı, lavaboya gidip yüzünü yıkayıp ne bileyim güne başlayabilmesi anlamında ki ihtiyaçlarını gideremediğini düşünürsek çok zor. O yüzden biz apartmanda da yaşasak mutlaka artık tedarikte olarak su bulunduruyoruz. Birçok evde insanlar artık ufak jeneratörler almış durumda. Elektrik kesintilerine karşı dayanıklı. Bizim Türkiye'de işte insanların kamplarda kullandığı o ufak jeneratörler vardır. Onlardan alıyor insanlar. Yani ekstra durumlar bunlar arkadaşlar. Olayların olduğu gecenin sabahında internette, sosyal medyada görmüştüm. Maalesef benim de çok sevdiğim binalardan bir tanesine maalesef drone parçaları düşmüş ve yangın oluşmuş. Yangın sonrasıyla da en az 3-4 kat yaşanılmaz bir hale gelmiş o binada. Gerçekten bina tarihi bir binaydı. Özellikle başkent Kiev'de tarihi binaların bu denli saldırılara maruz kalması beni daha da çok üzüyor. Özellikle benim gibi tarihi seven, sadece Kiev için söylemiyorum, ben dünyadaki bütün tarihi noktalara yapılan saldırıları kınıyorum. Çünkü bu insanların çok değer verdiği yapılar, noktalar ve bu noktaların savaşla hiçbir alakası olmamasına karşın bu insanların bilerek bu noktaları vurması beni çok üzüyor. O anlamda zaten savaşın hiçbir şeyini tasvip etmiyorum. Savaş her anlamıyla kötü bir şey, kötü bir kelime. Maalesef Böyle bir bina da şu anda çok büyük zarar görmüş durumda. Arkadaşlar, insanlar hayatlarına devam ediyor. Ben şu anda bir yerde oturuyorum ve insanlar yiyip içiyor. Günlük hayatlarına devam ediyorlar. Tabii ki içimizdeki korku, endişe her haliyle devam ediyor. Yarın ne olacak, yarın başka bir saldırı olur mu diye beklentisi içerisinde insanlar hayatlarını sürdürüyor. Onun dışında arkadaşlar, özellikle Ukrayna'nın savaş hali olması sebebiyle askeri alımlarla alakalı gene özellikle Ukrayna vatandaşlarının, erkeklerin özellikle yaşamış olduğu sıkıntılı sıkıntılı zamanlar halen devam etmekte. Kendi etrafındaki insanların da yaşamış olduğu endişeleri, onlardan dinlemiş olduklarım konuşmalar sonrasında insanların askere gitmemesi konusunda insanlar tedirgin içerisinde kaçıyorlar, uzak duruyorlar. Maalesef buradaki olay insanlar elinden geldiğince uzak durmaya çalışıyor arkadaşlar. Durumlar böyle. Ya gitmek istemiyorlar. İşin doğrusu o. Ama dediğim gibi bakalım yani sonuçta askere gitmek istemeyen insanları zorla götürüyorlar. Bir şekilde askere alıyorlar. Etrafımda çok fazla olmasa da bir iki arkadaşımın, bildiğim insanın da istem dışı askere alındığını söyleyebilirim. Şu anda bu insanlar 50 yaşlarında, 52-53 yaşlarında olan tanıdığım insanlar şu anda askere alınmış durumda ve istemeden savaşa götürülüyorlar bu insanlar. Dediğim gibi ulusal seferberlik adı altında savaş durumu nedeniyle Ukrayna'da erkeklerin yurt dışına çıkışları maalesef yasak. Yani çıkışlar şöyle oluyor. Dediğim gibi insanlar eğer onların ibraz edebilecekleri bir belge varsa kanunlar çerçevesinde çıkabiliyorlar. Onun dışında çıkmaları yasak. Hele ki askeri alımlarla ilgili listeler içerisinde yer alıyorsa kesinlikle zaten sokağa çıkması bile sıkıntılı. Çünkü burada başkent Kiev'de ve diğer şehirlerde özellikle polis ve asker el ele çok sık kontroller yapıyorlar. Bu kontrollerde insanların bilgilerini kontrol ederek askeri alımlarla alakalı insanlara yardımcı oluyorlar demeyeyim de insanları alıyorlar askere arkadaşlar. Sokaklarda olsun, metrolarda olsun, AVM önlerinde olsun, ara yerlerde olsun insanlar çok tedirgin bir şekilde yürüdüğünü söyleyebilirim. Benim de başıma birkaç kere geldi kontrol ama yabancı ülke vatandaşı olduğumuz için askeri alımlardan biz muafız. Askeri alımlarla alakalı bizim sıkıntımız yok. Ama <laughs> yarın ne olur onu da bilemiyorum tabii ki. Çünkü savaş çok ciddi bir şekilde, çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Her ne kadar Diğer savaşın ateşkes içerisinde şu anda durmasına karşın bizim savaşımız halen devam etmekte. Her gün siren sesleri çalıyor ve ülkenin doğusundaki şiddetli savaş, çatışmalar devam ediyor arkadaşlar. Elimden geldiğince ben sizlere YouTube kanalımda bilgiler vermeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Unutmayın ki hayat çok kısa. Her şey boş. İnsan tabii ki bunu yaşı ilerledikçe, belli bir yaşa geldikçe daha da iyi anlıyor, anlamaya çalışıyor. Hayatımızda tabii ki para da, iş de çok önemli ama unutmayın ki huzur, sağlık bence bunların en başına gelen şey. Paramız olmadığı için veya işiniz olmadığı için de huzursuz olma gibi bir duruma girmeyin. Paranız olmadığı zaman da, işiniz olmadığı zaman da veya bir sıkıntınız olduğunuz zaman da mutlaka kendi içinizde fiziksel olarak olmasa da beyin anlamında, düşünce anlamında kendinizi huzura sokabilmenin yollarını arayın arkadaşlar. Çünkü huzur çok önemli. Huzur olduğu zaman sağlığınıza yansıyor. Sağlığınız iyi olduğu zaman güçlü oluyorsunuz ve yeni arayışlara girebilmek anlamında kendinizi daha güçlü hissedebiliyorsunuz. Hepimizin başında mutlaka sıkıntılar vardır. Onun için sıkıntıları aza indirmek için mutlaka huzurlu olmak için çaba gösterin. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi şu anda Ukrayna'da durumlar böyle. Ben yine size bilgiler vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Hayırlı sabah, hayırlı günler diliyorum. Hayırlı sabahlar aynı zamanda.